Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ee, ve ben e, bu şekilde Reyyan İpek'in yazması var. E, ben ona uygun da yine güzel bir model deneyeceğim inşallah. Ben bu şekil yeşil fil dişinden çimenimi gittim biraz ve zaten bu şekil olacak. Hep komple yazmanın kenarı fil dişi gidecek. Ve ben biraz daha gideceğim. Bu şekilde yandaki zürafama batıyorum ve tekrar zürafama geri dönüyorum ve hemen yanındaki zürafama batıyorum. Bu yukarısını biraz daha hafif bombeli bırakıyorum. Pek fazla gergide bırakmıyorum. Ve hemen yandaki zürafama iniyorum. Artık hemen hemen de fil dişini bilmeyen arkadaşlar da öğrenmiştir. Çünkü birçok modelde hep fil dişi kullanılıyor. Hem daha çabuk ilerleyen bir model, hem daha şık bir görünümü var. Üzerine e, motiflerin arasına koyduğunuzda e, çiçek de koyabiliyorsunuz. Pırpırlar yerleştiriyorsunuz. O yüzden de farklı bir güzel, hoş bir görünümü var. Ve birkaç tane daha yapayım. Ben çiçeğime geçeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de şık gözüküyor.
Ve bu kadar yeterli. Ben diğer ipimi alayım. Ben videomu da akşam çektiğim için şu an gölge gölgeleri gözüküyor. Ve bu şekilde arkadaşlar ben diğer ipimi alıyorum. Ve hemen ikinci ikinci fil dişimden ipimi tutturuyorum. Bu şekilde. Ve buraya küçük küçük beş tane pırpır yapacağım. Altından yürüttüğümüz ipe de dikkat edelim. dört oldu. Ve beş. Ben altından yürüttüğüm ipimi keseceğim. İpime dolaşmasın diye. Ve hemen bu baştaki birinci pırpırıma hemen geçiyorum. Bu şekilde ve bir tane pırpır yapıyorum buraya. Ve tekrar pırpırlarıma zürafa yaparak sona kadar geliyorum.
Ve yine pırpırımın dibindeki zürafaya geçiş yapıyorum. Ve bir pırpır da yine buraya yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ve çok parlak gözüküyor ışıktan dolayı. Ve, ve son zürafam. Ve bu tepedeki bir tane zürafamızın içerisine üç tane pırpır yapıyoruz ki en tepe nokta olduğu için daha bir hoş gözüksün diye tekrar pırpırları yapa yapa aşağıya iniyorum.
Ve sonuncu pırpırımı da yaptım. İpimi dibinden kesiyorum. Ve pırpırlarımda da düzeltme yapayım. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet şık bir model oldu. Ben diğer renklerimden de yapayım ve bitmiş halini tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde bitmiş hali. Işıktan dolayı biraz renkler farklı gözüküyor. Morum ve e, nar çiçeği rengim. E, ışıktan dolayı biraz daha parlak olduğu için e, renk de fark ediyor. E, bu şekilde çok hoş bir model ve çabuk ilerliyor. Gördüğünüz gibi gayet de şık duruyor. Ve ütülemedim diye ütüsüz hali gayet de şık. Gördüğünüz gibi kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.